Güncelleme euro ve dolar bazlı olarak çok çok altında kaldı. Güncel kur euro şu an otuz altı otuz yedi civarında. Ama Ekim ayında yüzde yirmi üç nokta beşlik bir İ F K güncellemesiyle on yedi lira gibi bir rakamdan ne kadar yirmi bir lira bir rakama çıkmış oldu. Tabii bu kur çok çok altında kaldığı için ilaç firmalarında büyük bir sıkıntıya neden oluyor. Özellikle yurt dışından gelen ilaçlarda temininde bayağı bir sıkıntı yaşıyoruz. Euro, Euro kurundan dolayı ilaç firmaları maalesef ilaç teminini minimuma indiriyorlar. Bu da hastalara doğal olarak e, olumsuz olarak yansıyor. Hem tansiyon hem kalp, e, kanser özellikle ilaçlarını bulmakta çok çok sıkıntı yaşıyoruz. Bu, e, son zamanlarda bu İ F K ile ilgili bir güncelleme söz konusu olacak ama umarım e, eczacıları tatmin edecek bir e, güncelleme olur. Aksi takdirde hem eczacılar e, hem hastalarımız inanılmaz derecede zor durumda kalacak gibi görünüyor.
Evet.
iki bin yirmi dört Ekim ayı, yani bu geçtiğimiz ayda bir güncelleme oldu. O da işte yüzde çok cüzi bir rakam. Euro kuru on yedi liradan işte yirmi bir yirmi iki liralar falan çıktı. Ama tabii dediğim gibi Euro otuz altılarda seyrediyor ve e, ileride ne olacağı da belli değil. Belki kırklara kırk beşlere kadar çıkabilir. Ama güncelleme eğer olmazsa, tatmin edici bir güncelleme, hem firma hem eczacılar hem hastalar inanılmaz derecede zor durumda kalacak. Tabii eczacıların beklentisi çok fazla e, değil aslında, çok fazla değil. E, sonuçta hastanın ilaca ulaşabilirliğinin e, önüne e, şey, şey olması lazım, a, a, alınması lazım. Eczacıların istediği bu yani İ F K'nın doğru bir şekilde güncellenmesi, ne hastaların ne eczacının ne de firmaların mağdur olmaması.
Evet. Hocam peki teminde zorluk yaşanan ilaçlar var mı? Bu durum hastaları nasıl etkiliyor?
Elbette ki var. Özellikle tansiyon ilaçlar, kadın doğum ilaçlarının bazıları, kanser ilaçlarının birçoğunda şu anda bile depolarda inanılmaz sıkıntı yaşıyoruz. Daha bir, birkaç ay öncesine kadar e, antibiyotiklerde bile bayağı bir sıkıntı yaşadık. Düşünün, Augmentin e, sürekli satılan ve raflarda bulunan ilaca erişim maalesef çok çok zorlaştı. Hala bile günümüzde şimdi bile e, üçer beşerlik anca temin edebiliyoruz. Antibiyotiklerin bile sıkıntıya girdiği bu dönemde İ F K'nın acil şekilde güncellenmesi lazım diye düşünüyoruz. Özellikle bu e, ilaç fiyat farklarından kaynaklanan e, ekonomik sıkıntılar, Hastalar inanılmaz derecede zorluyor. Bu ilaç fiyatlarının güncellemesinden sonra bir de bu ilaç fiyat farklarına bayağı bir zam gibi geldi. Ondan dolayı hastalar bayağı bir sıkıntı yaşıyorlar. Hasta ulaşamadığı zaman eczaneleri dolanıyor. Maalesef bulamadığı için bir yerde bir noktada en son girdiği eczanede agresifleşmeye başlıyor haklı olarak. Bu da hoş şeyler değil tabii. Endikasyon olarak tansiyon, kalp, kadın doğumunun bazı ilaçlarında, bir de kanser ilaçları dediğim gibi temel ilaçlarda. Şimdi antibiyotiklerde biraz daha e, ulaşım rahatladı gibi görünüyor ama tabii birkaç ay sonra ne olur bilemiyoruz. Çünkü firmalarda da bir belirsizlik var bu fiyatlardan dolayı. Her an üretimi durdurabilirler. O zaman daha büyük sıkıntılar yaşayabiliriz. Güncellemesi, çözüm, acil çözüm. Yani bunun öyle üç beş, yüzde üç beş ile değil ama böyle tatmin edici bir güncelleme yapılması lazım ki en azından piyasanın rahatlama, rahatlaması için. Çözüm vatandaşlarımıza olur. Eczacılar elinden geldiği kadar çaba sarf ediyorlar. Buna emin olsunlar. Bu ilaç yok, yoklarının eczanelerle hiçbir alakası yok. Biz elimizden geldiği kadar temin etmenin peşindeyiz. <clears throat> Ama bazen bizim de çaresiz olduğumuz durumlar oluyor. Vatandaşlarımızın da bu konuda biraz daha özverili ya da duyarlı olmasını istiyoruz.
Kolay gelsin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.